Bu onun ayıbıdır. Cumhuriyet Halk Partisi bize insan dersi verecek durumda değildir. Bugün terör örgütleriyle beraber hareket eden, H D P ile beraber hareket eden, P K K'nın siyasi uzantısı H D P ile kol kola gezen, ülkenin bölünmez bütünlüğüyle beraber olan bir partinin mensubu olan C H P'liler bize insan dersi verecek durumda değillerdir. Ahlak dersi zaten veremezler. Şimdi o resme baktığınız zaman paylaşıma, paylaşımda taziye olayı gözükmemektedir. Tekrar söylüyorum. Bir sene önce yapılan olan bir cenaze ki bir başsağlığı diledi taziyede bulunduk. Onu bu dönem kullanmak tamamen aslında ahlaksızlıktır. Bunu yapan da Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Ne yazık ki. Çünkü onların başı saldıracak bir olay yoktur. Bununla birlikte bizim görevden alınma sebebimiz de söylediğim gibi tasarrufumuzdadır. Bununla da ilgili biz hiç kimseye hesap vermeyiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin tüzüğü bellidir, teşkilat yapısı bellidir, kuralları bellidir, disiplini bellidir. Buna herkes uymakla mükelleftir. Buradan da siyaseten çıkartmak olmaz. Bugün basında bir tane haber gördüm ben. Safranbolu'daki bizim eski ilçe başkanı vefat etmişti. Safranbolu Belediye Başkanı bir sokağa ismini vermiş diye duyduk. Bunun aslı öyle değil. Aslı şudur. C H P'li belediye başkanı bizim rahmetli ilçe başkanının ismini sokağa vermemiştir, engellemiştir. Allah razı olsun Sayın Kaymakam'dan. Sayın Kaymakamımızın desteği ve ısrarıyla o isim oraya verilmiştir. Yine buradan da bir siyasi çıkar çıkartmaya çalışıyor.